Hipertansiyonla ilgili birçok video çektim. Hipertansiyon risklerinden bahsetmediğimi fark ettim. Hipertansiyonu biz genellikle kliniğimizde uygun bir şekilde tedavi ettiğimiz için, kişinin kan basıncı seviyesi genel olarak stabil kaldığı için genellikle bunlardan bahsetmeyi unuttuğumu fark ettim. Bu videomuzda eğer hipertansiyon kontrol edilmezse nelere neden oluyor anlatmak istiyorum. Hipertansiyonun en önemli risklerinden bir tanesi kalp damar sertleşmesi ve kalp duvarlarının sertleşmesi. Eğer kalp damarları ve duvarları sertleşirse ateroskleroz riski artar ve bu da kalp krizi riskini beraberinde getirir. Eğer kan basıncınız ısrarcı bir şekilde on üç sekizin üzerinde gidiyorsa kalp krizi riskiniz artıyor demektir. İkinci sırada inme gelir. Nasıl ki kalp damarlarımızda kalınlaşma olup ateroskleroz gelişiyorsa aynı ateroskleroz şah damarımızda da olabilir ve buradan pıhtı beyne atabilir ve bu da inmeye, felce neden olabilir. Hipertansiyon sık komplikasyonlarından bir tanesi de inmedir. Hipertansiyon sadece iskemik inme değil, aynı zamanda kanamaya bağlı inmeye de neden olabilir. Biz buna hemorajik inme deriz. Kanamaya bağlı inme iskemik inmelerden, yani pıhtıya bağlı inmelerden daha nadirdir. Kontrol altına alınmamış bir hipertansiyon hastalığında bizleri asıl bekleyen son iskemik inme, yani beyne pıhtı atmasıdır. Hemorajik inme, yani kanamaya bağlı felç geçirme riski daha düşüktür. Ama toplumda nedense daha çok kanamaya bağlı inme konuşuluyor. Halbuki pıhtıya bağlı inme bizlerin daha sık gördüğü bir durumdur. Üçüncüsü bacak damar tıkanıklığı. Şah damarımız, kalp damarlarımız tıkanır da bacak damarlarımız neden tıkanmasın? Hipertansiyon aort ve bacak damar tıkanıklığı açısından sizi ciddi bir şekilde riske atabilir. Eğer hipertansiyonunuz kontrol altında değilse bilin ki bacak damarlarınız risk altındadır. Bacak damarlarınız tıkanması inanın en az kalp damar tıkanıklığı kadar ciddidir. Bacak damar tıkanıklığı bacakta yara çıkmasına ve amputasyonlara kadar gidebilir ve tıkandığında açılması diğer bölgedeki damar tıkanıklıklarına göre çok daha zordur. Biz kliniğimize bacak damar tıkanıklığını açan Türkiye'deki nadir ekiplerden biriyiz. Bacak damar tıkanıklığı artık yeni nesil işlemlerle başarılı bir şekilde açılabilmektedir. Hipertansiyonda risk altına giren bir organ söyleyin dersem muhtemelen bana böbrek dersiniz. Evet, böbrek gerçekten hipertansiyondan ciddi bir şekilde etkilenir ve protein kaçağıyla beraber böbrek yetmezliği aşikar hale gelir. Kontrol altına alınmamış hipertansiyon böbrek yetmezliğinin en sık nedenidir. Dördüncü sırada ise göz ve beyin hasarı geliyor. Hipertansiyona bağlı göz dibi kanamaları ve beyinde demans gelişmesi sık gördüğümüz bir durumdur. Ben bu tansiyonu idare ediyorum demeyin. Emin olun, kılcal damarların yoğun olarak bulunduğu göz, beyin, kalp ve böbrek gibi organlar ciddi bir şekilde hasar görüyor. Hipertansiyonun en fazla neden olduğu şey kılcal damar kaybıdır. Kılcal damar kaybı göz dibi kanamalarına, beyinde demansa, kalpte krize, beyinde inmeye ve böbrekte protein kaçağına neden olabilir. Kontrol altına alınmamış hipertansiyon sizi riske atar. Eğer siz de hipertansiyon risklerinden kurtulmak ve bunu yaşam tarzı değişikliğiyle veya uygun bir ilaç tedavisiyle yenmek istiyorsanız, risklerden uzak kalmak istiyorsanız kliniğimizi ziyaret etmenizi öneririm. Çünkü burada hipertansiyonu profesyonel bir şekilde yöneten, sizin riskinizi minimuma indiren ve kalp damar sağlığınızı düşünen bir ekip bulacaksınız. Bütüncül kardiyolojiyi ülkemizde temsil eden nadir kliniklerden biri olarak gururluyuz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.